Merhabalar, Beraber Örelim Mi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tunus İşi fıstıklı modelin yapılışını anlatacağım. Modeli istediğiniz örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde oldukça güzel duran bir model. Arkasını astarlayarak da kullanabilirsiniz. Sade olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü model çift taraflı kullanabiliyor. Ön yüzü bu şekilde. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Dediğim gibi çift taraflı kullanabileceğiniz güzel bir model. Modelim için ben iki yüz elli metre uzunluğunda ip kullandım. üç buçuk tığ şişle beraber modelimi ördüm. Eğer ki sizler bebek battaniyesi örecekseniz misinalı tığ şişler var. Onları kullanarak bebek battaniyesi örebilirsiniz. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Modeli anlatmaya başlıyorum. Modelim için üç buçuk milim tığ şiş kullanacağım. İstediğiniz renkle beraber modeli örebilirsiniz. Başlangıçta zincir çekerek modele başlayacağız. Ben yeterli miktarda zincirimi çekeceğim. Sizler de yapacak olduğunuz modele göre zincir sayınızı çekebilirsiniz. Ben modeli anlatmam için yeterli sayıda zincirlerimi çekeceğim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı. yirmi altı tane zincir benim için yeterli. Zincirlerimi çok sıkı olarak çekmedim. Çok bol olarak da çekmedim. Orta halli olarak zincirlerimi çektim. Şimdi Tunus işinde yaptığımız gibi her bir zincirin içerisinden ilmek çıkartacağız. Telsiz olarak zincirin içerisine batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. Sonraki zincirin içerisine batıyorum. Telsiz, tel alıp geri çıkıyorum. Bu şekilde her bir zincirin içerisinden ilmeklerimi çıkartıyorum. Tığımın üzerinde yirmi altı tane ilmeğim oluştu. İlmek alıyor, e, tığımın üzerine tel alıyorum. İlk ilmeğimi tek olarak bıraktım. Sonrasında tekrardan tel alıyorum. Şöyle ikili olarak ilmeğimi bırakıyorum. Tel aldım, ikili olarak ilmeğimi bırakıyorum. Tel aldım, ikili olarak ilmeğimi bıraktım. Hem kendinden çıkıyorum hem bir ilmekten çıkıyorum. Tel alıyorum, hem kendinden çıkıyorum hem bir ilmekten çıkıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum.
Sıramı tamamladım. Şimdi fıstıklarımızı yapmaya geçiyoruz. Kenarda bir iki tane zincir çektim. Sonrasında şurada birinci ilmeğimin içerisine değil ikinci ilmeğimin içerisine tığımla telsiz olarak şu şekilde arkadan tığımı çıkartarak giriyorum. Birinciye değil ikinciye şu şekilde çapraz olarak aradaki boşluktan tığımı çıkartıyorum. Tel alıp geri geldim. Buradaki ilmeğimi şu şekilde parmağımla beraber tutuyorum. Tığımın üzerine tel aldım. Yine aynı noktaya batıyorum. Tel alıp geri çıkıyorum. iki. Tekrardan tel aldım. Aynı işlemi yapıyorum. üç. Tekrardan tel aldım. Aynı noktaya batıyorum. dört. Tekrardan tel aldım. Aynı noktaya batıyorum. beş. beş kere olarak buraya dolgumu yaptım. Tığımın üzerine telimi aldım. Hepsini tek seferde geri çıktım. Bir tane zincir çektim. Bir tane fıstığımız oluştu. Yine fıstığımızı, ikinci fıstığımızı yapacağız. Birinci ilmeğimin içerisine değil, ikinci ilmeğimin içerisine yapacağım. Yine aynı şekilde şöyle çapraz olarak girip arkadaki boşluktan çıkıyorum. Tel alıp geri geldim. İlk batışlarımız hep telsiz olarak. Şu anda yine telsiz olarak batıyorum. Tel alıp geri geliyorum. Bu bir. Tel aldım. Aynı noktaya batıyorum. iki. Tekrardan tel aldım. Aynı noktaya batıyorum. üç. dört ve beş. beş kere olarak burayı doldurdum. Tel alıp geri geldim. Bir tane zincir çektim ve fıstığımı oluşturdum. Şimdi üçüncü fıstığımı yapacağım. Birinci ilmeğimin içerisine değil, ikinci ilmeğimin içerisine telsiz olarak batıyorum. Tel alıp geri geldim. Yine burayı beş kere olarak dolduruyorum. üç, dört ve beş. Tek seferde geri çıktım. Bir tane zincir çektim. Yine birinciye değil ikinci ilmeğimin içerisine telsiz olarak battım. Ve bu ilmeğin içerisine beş kere olarak dolduruyorum. Böylece fıstığımızı yapmış olduk. Sıra sonuna kadar bu şekilde fıstıklarımızı yaparak ilerleyelim. Sıra sonuna kadar fıstıklarımı yaparak ilerledim. Sıra sonunda bir tane ilmeğim var. Bunu atlıyoruz. Kenardaki ilmeğimi ikili olarak alıyorum.
Tel alıp geri geldim. Kenarda bir, iki, üç tane zincir çektim. Tel alıyorum. Hem kendinden çıkıyorum hem bir tane ilmeğimi bırakıyorum. Arada bir, iki tane zincir çekiyorum. Bir ilmeğimi bırakıyorum. Yine arada iki tane zincir çekiyorum. Bir ilmeğimi bırakıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Bir ilmeğimi bırakıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Bir ilmeğimi bırakıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Bu modelden çok güzel bebek battaniyesi oluyor. Altını astarladığınızda çok hoş görüntüsü olan bir bebek battaniyesi oluyor. Yine sonunda iki zincir çekip ilmeğimi bırakıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlamış olduk. Şurada iki tane zincir çekmiştik. Burada hemen bir tane zincirin içerisinden girerek bir ilmek çıkartıyorum. Sonra şuradaki fıstığımın tepesinden bir ilmek çıkartıyorum. Yine zincirime batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Fıstığımın şuradaki ilmeğe girerek bir ilmek çıkartıyorum. Zincirimden bir ilmek çıkartıyorum. Fıstığımın üzerindeki ilmekten bir ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimi çıkartıyorum. Kenara geldiğimde fıstığımın tepesinden bir ilmek çıkartıyorum. Zincirden bir ilmek çıkartıyorum. Sonra şu kenarda ilmeğimi ikili olarak şu şekilde ikili olarak şöyle ikili olarak alıp buradan da yine bir ilmeğimi çıkartıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi ilmeklerimizi geri bırakarak çıkacağız. Tığımın üzerine telimi aldım. İlk ilmeğimi bırakıyorum tekli olarak, sonraki ilmeklerimi ikili olarak bırakıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. İkinci fıstık modeli kurulumuna geçiyoruz. Kenarda bir iki tane zincirimi çektim. Şurada birinci ilmeğime değil, yani şu en kenardaki ilmeğim zaten zincir çekmiş olduğum ilmeğim, bunu saymıyoruz. Sonrasındaki birinci ilmeğime değil ikinci ilmeğime çapraz olarak girip arkadaki boşluktan çıkıyorum. Telsiz olarak bu işlemi yapıp tel alıp geri geldim. Tığımın üzerinde bir ilmeğim var. Bu ilmeğimi bu şekilde tutuyorum. Tekrardan tel aldım. Aynı noktaya batıp tel alıp geri geliyorum. iki, üç, dört ve beş kere olarak burayı doldurdum. Tek seferde tel alıp geri çıkıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Fıstığımı oluşturdum.
Sonrasında bir ikinci ilmeğimin içerisine giriyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Burayı beş kere olarak dolduruyorum. beş kere olarak dolgumu yaptım. Tel alıp geri geldim. Bir tane zincir çektim. Yine birinci değil ikinci ilmeğimin içerisine girdim. Tel alıp geri geldim. Tekrardan burayı beş kere olarak dolduruyorum. Fıstığımı tamamladım. Bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıra sonuna kadar fıstıklarımı yaparak geldim. Kenarda şöyle ilmeğimi ikili olarak alıyorum. Kenarda bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Sonrasında bir tane tel alıyorum. Hem kendinden çıkıyorum hem ilmekten. Yine arada iki tane zincirimi çekiyorum. Bir ilmekten geri geldim. iki zincir çekiyorum. Bir ilmekten geri geldim. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıramızı tamamladık. Modelimizi bu şekilde ilerleteceğiz. Burada aradan bir ilmek çıkartacağız. Zincirden bir ilmek çıkartacağız. Şuradaki bir ilmeği tekrar çıkartacağız. Yine aradan bir ilmek çıkartacağız. Şuradaki fıstığımızın üzerinden bir ilmek çıkartarak üçüncü sıramızın kurulumunu yapacağız. Ben de böyle biraz sıralarımı ilerleteyim. Modeli ben biraz ilerlettim. Şöyle ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Şöyle arka yüzdeki görünümü bu şekilde. Çift taraflı kullanabileceğiniz güzel bir örgü modeli. Bebek battaniyesi yaptığınızda arkasını da astarlayarak da kullanabilirsiniz. Farklı örgü çeşitlerinizde de kullanabileceğiniz güzel bir çalışma. Umarım sizler de beğenerek örersiniz. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.